Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Neden benim yazmamı beklediniz? Telefonumda bir mesaj. Adalet Bakanlığı'nı harekete geçirmişsin. Anlamadım başta. Sonra son dakika diye duyurulan o haberi gördüm. Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer için resmi iade talebinde bulunuldu. Yok artık dedim. Ayrıntıları beklemek istedim. Fakat hayır, korktuğum oldu. Anlatacağım ama önce kısa bir özet. Çarşamba günü okuduğunuz arka bahçedeki Thodex davasındaki gariplikleri yazdım. Dedim ki Thodex'in sahibi Özer Arnavutluk'ta ne zaman yakalandı? otuz Ağustos'ta. Dosyaya bakan Arnavutluk'taki başsavcı Keznik Ajazi'nin dokuz Eylül'deki şu açıklaması kritikti. Bizim ceza hukukumuzun ve suçluların iadesine dair Avrupa Sözleşmesi'nin öngördüğü süre içerisinde Türk makamlarının şahsın iadesi için resmi iade talebi göndermesini bekliyoruz. Bu süre kırk gün olarak belirlenmiş durumda. Sürenin bitimine kadar resmi prosedür neyse o uygulanacaktır. Şu an Türkiye'ye dair resmi bir iade talebinde bulunulmadı. Resmi talebin gelmesini bekliyoruz. Evet, yakalanmasının ardından on gün geçmesine rağmen iade talebinin bulunmadığı bizzat Arnavutluk cephesi tarafından ileri sürülüyordu. İşte durumu fark eden avukatın sanıklarından Cem Uzunoğlu'nun avukatı Orhan Keskin mahkemeden şu istekte bulundu. Resmi iade talebini Arnavutluk makamlarına iletmesini Adalet Bakanlığı'ndan isteyin. Mahkeme ne yaptı? Bu haklı talebi de red kararı verdi. Zaten yakalanmış Thodex'in sahibi hakkındaki kırmızı bülten kararının devamına hükmetti. C N N Türk çarşamba gönderildi. İşte bu satırların mürekkebi daha kurumamıştı ki aynı gün Türkiye'nin Faruk Fatih Özer için resmi iade talebinde bulunduğuna dair haberler çıktı. Artık yanıt aradığım kritik bir soru vardı. Acaba Adalet Bakanlığı resmi iade talebini tam ne zaman Arnavutluğa iletti? Yani gerçekten ben yazdıktan sonra mı bu resmi başvuru gönderildi, yoksa daha önce yapılan bir işlem yazımdan sonra mı duyuruldu? Bu soruya cevap için Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın basın danışmanı Bilal Çetin'i aradım. Telefonumu açmayınca da yanıtını aradığım soruyu mesajla gönderdim kendisine. Okudu ancak dönüş yapmadı. Gelin görün ki dün saat on üç on altıda gönderdiğim mesajdan tam yirmi iki dakika sonra C N N Türk şu özel haberi izleyicilerine duyurdu. Son dakika, Thodex kurucusu Fatih Özer'in iade belgesine C N N Türk ulaştı.
Ceylan Sever'in haberinde şu satırlar yazıyordu. İade talepnamesini dün Türkiye'den Arnavutluğa gönderildi. Özer'in acilen Türkiye'ye iadesi talep ediliyor. Adalet Bakanlığı'na gönderdiğim sorunun yanıtını C N N Türk'ten öğrenmenin komikliği bir yana, dedim ya, korktuğum oldu. Zira önceki gün, yani yazımın Cumhuriyet'te yayınlandığı çarşamba günü resmi iade talepnamesinin gönderildiği vurgulanıyordu haberde. Yani Özer'in yakalanmasından tam yirmi dokuz gün sonra. İnanın utandım. Yalanlanmasını safça bir şekilde halen bekliyorum. Çünkü Türkiye'de binlerce insanı dolandıran birinin için gereken resmi işlemi benim Thodex'in kurucusu Özer kısa süre içinde Türkiye'de olur. Ama yine yazıyorum. Henüz bilmediğimiz kirli bir pazarlık dönüyor ve bu son dakika haberleri bir yerlere mesaj gibi duruyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.